Merhaba arkadaşlar. Müşterimizin Mondeo MK4 aracının ayak altı aydınlatmalarını aktif ettik. Bunun yanı sıra şöyle gördüğünüz gibi aydınlatmalar. Convers ekran güncellemesini de yaptık. Convers ekran güncellemesiyle beraber dijital hızımız eklendi gördüğünüz gibi. Buna ek olarak temalarımız var. Yine motor suyu sıcaklığı, akü voltajı ekleniyor. Daha sonra şöyle gösterelim. Araçta sinyal verdiğimizde üzerinde görünüyor. Sol sinyal, sağ sinyal, dörtlüler yanıp sönüyor. Kapıyı açtığımızda yine hangi kapı olduğu görünüyor. Parklar, kısalar, uzunlar, sisler, hepsini ekrandaki aracın üzerinde görebiliyoruz. Bunun yanı sıra eskiden sadece D olarak görünüyordu otomatik vitesli araçlarda. Artık D1, D2, D3, D4 şeklinde de görünebiliyor vites arttıkça. Bunların yanı sıra gizli özellik olarak da hareket halinde kapıların otomatik kilitlenmesi, 120 km sesli uyarısı özelliklerini de açıyoruz. Yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişimden ulaşabilirler. Herkese iyi günler.